Selam oyun severler. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Hocam e, Iveco T way diyeceğim artık. Yani bilmiyorum nasıl okunuyor ama T way videosu çektim. Aslında orada hani beğenirseniz devamını getiririm falan demiştim ama ya bir demek, denemek istiyorum ben şeyi. Burada hani iki dakika beraber bir toplayalım aracı satın alıp. İşte bu tarz şeyler var. Bunlar ne işe yarıyor? Hadi şunu biliyoruz. Bunu biliyoruz. Bu ne işe yarıyor? Onu bilmiyorum ama hocam ben şunu bir özelleştireyim bakalım. Neler olacak bir görelim. Ya Allah Allah, bu niye böyle yapıyor? Oha. <laughs> Yok artık. <laughs> Tamam, bunu da deneriz abi. Sıkıntı yok. Ama bugün mevzu başka. Evet. Şöyle yedi yüz elli beygirlik bir motor da takabiliyoruz kendisine. on iki vites diyeceğim. Bunu çok kurcalamayalım. Yani rengini de ellemeyelim. Önemli olan o değil şu anda çünkü. Hemen hocam şunlardan birer tane, hayır o değildi. Ortalık karışmasın bir de. Yok. Bunlara gerek yok. O tamam. Bu neymiş? Onu içeri girip şey yaparız. Burada da şöyle bir şey var. Hani bunu yapmaya gerek yok bence. Lan bir sal. Çok da bir şey toplamayacağız bu arada. Hmm. Yani ama yani tamam. İçeri girelim. Bir, bir telefon, tablet bir şey varsa koyalım. O ne lan? Güzel. Ya da neyse, bu seferkine pek bir şey yapmayacağım. Şunu değiştireyim. Bu ne? Tamam, bir önceki videodaki şeyi şey yaptıralım buraya. Tamamdır. Bunu böylece satın alıyorum hocam. Aa, buralar doluyor lan. Tamam, şuraya atayım. Aracı alıp İtalya tarafına geçeceğim tekrar. Orada bir şey yaparız. Evet. Zibilyon tane de araç var hocam. Lan sat diyordum neredeyse. Göremedim bir sür şeysini.
Tamamdır. Hemen hızlı yolculuk yapalım. Dediğim gibi şuraya geçelim. Buradan herhangi bir yere gideriz. Minik ayarımızı da bir yapalım. Biraz fazla çekeceğim. Şu Iveco yazısı da gözüksün. Evet. Şu an değil hocam. Çok üzgünüm ama şu an değil. Evet. Hemen bir iş bakalım kendimize. Kısa bir iş olacak tabii bu arada. Mümkünse şuralarda bir yerde. yirmi bin. O ne hocam öyle? Aynen yedi saat. Olur. Bir saniyenizi rica ediyorum. Sesi de güzel aracın bu arada. Bir deneyelim bakalım ne olacak. Da bizim iş şu mu yoksa ya? Bir saniye hemen bakıyorum. Ya şunu hani böyle iki sefer üç sefer sormasan çok daha tatlı olacak da. Bakalım yedi yüz elli beygirlik Iveco'yla nasıl olacak?
Bir şey değil mi? Bununla birkaç video daha çekilir. Zaten e, diğerleriyle bir şeyler yapacağız da. İşte o vinç taşıyanla, işte ne bileyim beton taşıyanla falan <laughs> bir şeyler yaparız yine. De hani bununla yük de taşınır. Hem de güzel taşınır. Yalnız akşam olduğunu fark etmedim. Fark etseydim bir şey yapardım orada. Onu bir hallederdim. Allah kahretmesin. Frene basacağım ama gaza bastım. Bir minik sıkıntı oldu orada. Bir anlaşamadık araçla. Ne yapıyorsunuz lan? Arkadaşlar kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı, bildirim çanını açmayı, yorum ve beğeni atmayı ihmal etmeyiniz. Teşekkürler efendim. Nasıl bir yol lan? Tabii bir Scania veya e, şey kadar değil. Volvo kadar değil. Onlar biraz daha güçlü. Biraz daha farklı. Hmm. Yalnız yine seri. Yine gayet iyi. Bence iş yapar. Hocam. Bence iş yapar. Tabii biraz daha ağır tonajlı bir yük olursa çok da iyi olmayabilir. yedi yüz elli diyor ama yani şu an çoktan uçuşa geçmiş olmam lazımdı. Dediğim gibi hani Scania veya Volvo olsa öf. Buralarda duramaz.
Ve açıkçası kullanırken bak mecbur çarpacaktım oraya. Çünkü hafiften bir sağa atmaya çalışsam kendimi devrilecek gibi araç. Çok da oturaklı değilmiş hocam. Ee, buraya kadar izlerseniz ve bir önceki videoyu falan da izlerseniz anlarsınız oturak mevzusunu. Ama keyifli bu arada. Bu aşırı sallanmanın sebebi şey aynı zamanda e, realistik mod. Bu biraz fazla sallıyor. De arkada yük olunca daha fazla belli etti realistik mod kendini. Yine dönemedim. Yani dönmeye dönerim de korktum açıkçası. Sesi duyuyor musunuz? Muhtemelen duydunuz o sesi. Geri vitesi alıyorum. Bir tıs pıs bir şey yapıyor orada. Sonra tekrar bire taktığımda yine aynı sesi yapıyor. Değişik bir ses var. Güzel bir ses. Bak işte buralarda çok fazla çeviremiyorum direksiyonu. Çünkü fark ediyorsunuzdur böyle hani az daha çevirsem savuracak kendini, yatacak. Kaç lan oradan minik. İyi ya vallahi bir oturdum bilgisayarın başına. üç video mu oldu? dört video mu? Bir şeyler yaptık. Tabi izlerseniz eğer görürsünüz.
Bunlar kim ya? Bunlar ne yapıyor lan burada? Arkadaşlar müthiş modlar buldum. Çok güzel modlar buldum. Şu an hani e, linklerini paylaşmıyorum çünkü en son YouTube'da sıkıntı oluyordu. Ama dilerseniz isimlerini falan veririm. İsimlerinden modlara ulaşırsınız. Bilginiz olsun. Mesela Iveco T V yazınca çıkar zaten. Oo, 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 oo. Evet. Biraz yavaş gitmek lazım bununla. Ee, olmuyor hocam. Aslında beş yüz küsür beygir motorla yapacaksın o işleri. Çünkü yedi yüz beygir bak buralarda işte sıkıntı çıkarıyor. Çünkü o kadar atik değil araç. Diğerleri gibi. Fark ettiyseniz eğer ben şu şeye bir gireyim. Önü bomboş. Hala fren yapacağım diye uğraşıyor. Sanki oradan dönemeyecek o hızla. Koskoca tırla dönüyorum. Tasarı keşfedilmiş. Olur. Kornamız da güzel olmuş. Onu denememiştim.
Evet hocam. Böyle bırakalım. Böyle bir bırakalım. Yani güzel de bir araç bu arada. Böyle bir de fotoğraf alalım. Evet. E, buraya kadar izleyip eşlik ettiyseniz teşekkür ederim. Sürçülisan etmişsek affola. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşene dek hoşça kalın hocam.